2019'un ilk günlerinde Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Arşiv Laboratuvarı'na getirilen bir grup 16 milimetrelik film rulosu ilk bakışta sıradan bir arşiv taraması için oradaymış gibi görünüyordu. Üzerleri kirli bez bir bantla sarılıydı. Fakat bir tanesinin üzerinde bir yazı göze çarpıyordu. The Emperor's Elephant, yani İmparatorun Fili. Görevliler bunun eski bir animasyon filmi olabileceğini düşünerek projeksiyonu çalıştırdı. Ancak açılan ilk sahne herkesi şaşkınlığa uğrattı. Kuklalarla canlandırılmış karakterler, özenle hazırlanmış sahneler, İngilizce bir anlatım.
When the second boy found the animal, his hands reached out and
Bu film göründüğünden fazlasını vaat ediyordu. Bu sadece eğlenceli bir animasyon değil, 1952 ile 74 yılları arasında Birleşik Devletler Enformasyon Ajansı tarafından Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı adına üretilmiş, kıssadan hisseye dayalı 24 kısa filmden biriydi sadece. İmparatorun Fili izleyicisini Anadolu topraklarına, bir kıraathanenin sıcaklığına davet ediyordu. Hikayeler efendi diye anılan yaşlı bir adamın dilinden dökülüyordu. Ve bu kıssaların baş kahramanı bizden biriydi: Nasreddin Hoca. Amerikalıların deyimiyle Hoca. Anadolu'nun zekasıyla ünlü halk filozofu bu kez bir Amerikan yapımında sahneye çıkıyor, kukla dekorlarının arasında hayat buluyordu. Fıkraları evrensel mesajlara dönüştürülüyor, mizahı kültürler arasında bir köprü kuruyordu. İşte bulunan o filmler Nasreddin Hoca'nın sesiyle kıtaları aşan sessiz bir yolculuğun tanığıydı.
Like all the villagers, the Hoca was well satisfied.